Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte asansör yapımını sizlere öğreteceğim arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atın. Ben şimdi dostumun telefonundan çekiyorum videoyu.
Evet Jasmin Sireliyeva. Ayaz'ın da kanalı var. Ayaz,
Evet, benim kanalımın adı İmran Hasanov.
Ayaz Həsənli Kulübü, bir de İmran Həsənovdur.
İmran Hasanov.
Bir de Ayaz Həsənli Kulübü.
Ayaz Hasanlı yok. Ayaz Kulübü Hasanlı ve İmran Hasanov. Onlar var.
Bəli.
Şimdi sizler arkadaşlar bugün asansör yapımını öğreteceğim. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atın. Bildirimleri de açmayı sakın unutmayın. Şimdi yorumlar yazmak ücretsiz, yakında ücretli olacak. Şimdi videomuza geçelim. İlk önce yapışkan pistonu koyuyoruz. Malzemelerini hepsi alamamış ama hala. Neyse alayım. Bir tane yapışkan piston aldım. Bir tane obsidyen. Sonra buna hiç gerek yok. Bir tane buradan.
Oğlum.
Bir tane buradan taştan bir şey koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi biz özümüze bir tane taş ta, taştan bir düğme alalım. İndi.
Bir.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi onun malzemesini aldık. Yapalım. Bir dakika. Mikrofonu alacak. Bunu ipi aldım kendime elime. Aldık. Mikrofonu aldım elime. Mikrofon diyorum ya. Seçtim. Evet. Taş düğme. Siz tehlikeli market kandısını alın. Diğer gerisini e, boş verin. Şimdi.
Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Sonra evet arkadaşlar, bitiyor burada. Şimdi buraları da takta, ay yanlışlıkla takta almamışım. Evet. Bir de on dakika kadar. Evet evet. İsteysenler mi ne ya? Evet arkadaşlar, son on dakika kaldı videomuzun bitmesine. Şimdi redstone getireyim bunu. Dostumun kanalıma da abone olun ve benim kanalıma da Ayaz Kulübü Senli yazarsanız ve İmran Hasanov yazarsanız benim videolarım da gelecek.
Şimdi restoranlarla bunu kapatalım. Koydum değil mi? Şimdi bakın. Lan. Yanlışlıkla oldu. Ha, kırdım. Dom. Gördünüz mü? Şimdi bunu üst kata çıkıyoruz değil mi? Onu yapacağız. İlk önce bunları görünmesin diye bunları güzel bir yapalım. Görünmezlik iksiri de kullanabilirsiniz siz. Ben tahtaları kullanıyorum. Görünmezlik iksirini alın ve üstüne fırlatın. Sonra onlar görünmez olacak. Hiç redstone görsenmeyecek. Aa. Evet arkadaşlar. Onlar görünmezlik iksiri oluyor bazı telefonlarda ama bulamıyorsunuz. Biraz fazla zaten buluyorsunuz. Görünmezlik iksiri. Ne? Neyse. Buraları kapatayım hemen. Görünmesin diye.
Evet arkadaşlar, biz hemen kapatıp geliyoruz.
Evet, evet arkadaşlar, şimdi bitiyor. Bir dakika kapatacağız şimdi, on dakika. Şimdi buranı da yaptım mı kurtarıyor ve bitiyor. Şimdi bitecek. Buranı hemen kırayım. Ve bunları düşeyim buraya. Tam böyle değildi. Unuttum ya. Hı. Neyse. Bloğu da koydum. Değil mi? Sonra burada onu koyacağım. Ve buranı da tam oldu mu? O, o bitiyor ve bitiyor. Bunları da koyacağım buraya. Bitiyor arkadaşlar. Burada bunu koydum mu? Domp. Hayır ya, olmadı. Bir dakika. Bunu kırayım. Bir tam bir dama bunu koymam mı gerek buraya? Evet, bitiyor. on beş bir dakika kaldı. Videonun bitiyor. Bir dakika sonra video bitmek üzere. Neyse. Lan! Yanlışlıkla oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi evet, kestim ve bitti. Şimdi videomuzun arkadaşlar sonuna geleyim. Bak bitti bakın. Hatta inanmıyorsanız bakın. Bu da buna vuruyorum ve geldi. Gördünüz mü? Oluyor asansör. Hatta siz bundan üç tane koyun ki o düzgün olsun. Üstüne çıkacaksınız ve düğmeye basacaksınız ve olan. Ha, buranı kırayım ben. Buraları aslında kırmamız gerek. Neyse. Nerede lan? Arkadaşlar kayboldu. <laughs> Buna bak ya. Bir dakikaya bir kayboldu. Neyse. Altlarını da kesmem gerek. Bu araları kırmam gerek.
Üstü de kırayım hemen. Al, buranı da kırdım. Lan. Neyse. Sorun değil. Bunu da buraya. La. Olmadı ya. Heh, oldu. Bunu da kırayım. Bunu da kırayım. Ve şimdi deneyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Düğmeye basıyorum, basayım mı? Bastım. Gördünüz mü? Şimdi videomuzun sonuna gelelim ve hoşça kalın. Bay bay.